Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Roblox'ta Nico's Nextbots adında bir oyun oynayacağız. Galiba yine biraz çıtırdan korkacağımız bir oyun olacak. Siz de bu tarzda oyun videoları için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Nereye geldim ben? Sesler Half-Life'tan alınmış. Galiba sonradan sesi biraz kısmam gerekecek çünkü çok yüksek. Ne oluyor? FPS mi oynayacağız? Ne oluyor? O ne be? O ne? <laughs> O ne? O ne? Şu mikrofon git biraz yanımdan. O ne? Bir şeyler oluyor şu an. Buradan çıkmamız lazımdır herhalde diye düşünüyorum. Nereye? Bu ne yapıyor ya bu? <laughs> Bak bak şuna bak, ne yapıyor, bak bak. Bak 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 bak. Aa, aa! Hay senin tipini ya. Bunlardan kaçacağız herhalde, anladık. Biraz kısayım. Hatta biraz daha kıs. Kulağım patladı be. Aa, bu çıkamıyoruz ki biz buradan. <laughs> Bu hep böyle bizi kıstıracak mı ya burada? Kaçma. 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 Allahu Ekber Allah. Abi çıkamıyoruz ki buradan. Bizi çıktırtmıyor ki bu adam. Oyunun ne tadı kaldı şimdi? Ben anlamadım ki. Çıkamıyorum. Bak gideceğim yine gel. Ah! Dur, korktum bir an. Olay ne? Biz nereye gitmeye çalışıyoruz? Takım falan mı var? This man onu yedi. Abi buradan bir yerden bizim kaçmamız gerekiyor galiba. Koş, sen iyi bir şeye benziyorsun. MS34 IRKA. Sen oyunu biliyorsun gibi duruyor. Şurada yediler yediler. Aa! Öldüm. Beni yediler ya. Neredeyim ben? Tuvaletteyim. Amacımız şimdi ne? Yani tam olarak nasıl bir amacımız var? Onu benim bilmem lazım ki ben ona göre bir vaziyet alayım, değil mi yani? Koşuyoruz. Koşuyoruz Allah, koşuyoruz yani. Gel gel. Gel. Abla nereye gidiyorsun abla? O nasıl kaydı ya? Oyunda kayma var. Aa, C ile tamam buldum. Neredeyiz? Şş. Mia Prenses kaldım burada. Neredesin? Işık yok mu ya? Aha var vallahi, şansa bastım F'ye, o da ışık çıktı. Full Half-Life kafası ya. Tamam. Abicim nereye gidiyoruz? Aa! Geliyor geliyor. <laughs> Aa! <laughs> İşte saklan saklan. Aa! Allahu Ekber. <laughs> Oh, öldüm mü ya ben? Aa, bıraktım galiba biraz. Çıtırdan bırakmış olabilirim. Neredeyiz? Aç. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Buradan nereye gideceğiz? Adam orada bekliyor. Adam orada duruyor. Adam bizi kemir kemir kemirmek için bekliyor. Bunlar bir yerlere dur. <laughs> Aa, nereye gideceğimi bilmiyorum. Oyunu oynayanlar varsa bir yol göstersinler ya. Abi biz bir yere gidemeden bizi yediler yani. Bak geliyor geliyor. Geldi geldi bak adamı yedi. Allah, oğlum niye getiriyorsun onu buraya? Sinirleniyorum. Koşuyorum. Ya bilen biri yok mu Allah aşkına? Birini takip edelim de çıkalım ya şuradan. Aa, adamlar orada duruyor. Aha kapıyı açtılar. Kapıyı kim açtı kapıyı? Kapıyı niye açtınız oğlum? Aa, burayı kapattınız, orayı açtınız. Ha, bura açıldı. Alttan geçerim. Tamam. Oradan da kayarım. Aa, onu yediler. Yediler ne? Thank you. Have a day. Sağ ol, sağ ol. Çok güzel bir oyun. Sağ ol. Aa, oradan nereden gidiyor? Abi ben de yiyen tarafta olmak istiyorum. Ben de canavar olmak istiyorum. Nasıl olacağız? Oyunun bir ayarı falan yok ki. Ben de canavar tayfadan olmak istiyorum. Aç. Aa, ben farklı yerlere geldim. Oo. Oo. Aha kapı. Neredeyim? Ben neredeyim? Ne bu? Tuvalet. Ah, korktum bir an. Sen ne güzel bir karakterin varmış ya öyle. Omzunda kedi var. Semih. Hasansör var. Aa. Abi bu ne güçlü bir şey. <laughs> Ben anlamadım ki olayı ya. Chat'e ne yazılıyor? Please open falan yazmışlar. Sinirlendim ama ya. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Bu bir şeyler yazıyor. Ben okuyamıyorum ki. Only you can. Kim can? Only kim can? Yani sadece kim yapabilir bunu? Ne yazıyorsun? Idiot diyor. Idiot. Kurtarın bizi. Aa! Burası safe room. Tamam. Abi paramparça etti. Ezdiler, geçtiler bizi ya. Yukarı çıkalım.
Aha. Aha kaldım ben burada. Aa vallahi tek başıma kaldım. Ne? Please come back here. Lütfen buraya gel. Nasıl çıkacağım ben buradan? İmdat. İmdat. Burada kaldım. İmdat. Çıkamıyorum. İmdat. Abi yol devamı yok ki. Yolun devamı yok. Beni buraya kim kapattı? Aha açtı. Aa! Aa! Ya arkandan biri koşma hissiyatı çok kötü. Aa! Arkanızdan birisinin koşması hissi var ya, ayaklarım yerden kesiliyor ya. Deli oluyorum. Vallahi komşular gelecek şimdi. Diyecekler bağırma deli gibi. Ama bağırırım, ne yapayım? Benim işim bu. Korku oyunu oynuyorum. Gel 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 sen bir kapı. Ha, ne oldu? Ne oldu lan? Tipsiz. Ha gel gel, ha, bir şuradan çıkar sen oradan gel bizi ye, değil mi? Ha, çok basitti zaten. Allah'ım. Allah'ım niye böyle bir atak yaptım bilmiyorum ama buraya kaçıyorum şu an. Ah, ne oldu be? Enable 5 power boxes. Yani ne yapabilirim? Power box. <laughs> Aa, aa. <laughs> Hiçbir şey görmüyorum ki ya. Abi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Mouse'u da kontrol edemiyorum. Mouse niye sadece ortada kalıyor? Ben mesela chat'i okumak istiyorum ama chat'i okuyamıyorum. Abi burada biz şeydeyiz ama. Safe'deyiz. Oho! Oyun oynayanlar ve oyunu kazanabilenler yorumlara yazsın. Amacım ne? Nereye gidiyorum? Ne yapmalıydım? Hangi kapıdan nereye gireceğim? Aç şu kapıyı. Nereye girdim ben? Buraya geldiğimi hatırlıyorum. Dur bakalım. Şuralarda bir şey var mı? Yok. İyi. Tamam. Şöyle devam edelim. Arkamdan biri gelecek diye var ya. Açmayın şu kapıları ya. Aa asansör. Aa ok var. Aa asansör. Aa dur. Kaçtım mı? Aha. Vallahi kaçtım. <laughs> Abi daha yeni girdim ya. Ama ya. Ben de canavar tayfadan olmak istiyorum. Duvarın üstünde ok olan bir asansör. Nerede? Duvarın üzerinde ok olan bir asansöre bindim daha demin.
Abi biz ona nereden geldik ya? Allah Allah. Şöyle devam edelim. Aha. Bir kat da burada var. Aha. Dur. Buldum buldum buldum. Kaçıyoruz. Bu sefer kaçıyoruz. Allah'ım. La boş odaya geldim. Boş odaya geldim. Allah kahretmesin. Boş odaya geldim. <laughs> Çıldıracağım. Son kez oynuyorum. Abi o kadar git. Boş odaya git ya. Olacak iş mi ya? Demek ki ne? Sola dönmemem gerekiyor. Tamam. Ay yok, buraya girme. Burada kısılıyoruz. Bura değil. Nereydi? Şura. Şura şura. Buldum. Tamam tamam. Şuradan. Gelin gelin, ben yolu biliyorum. Gelin gelin. Gelin Nextbot'lar gelin, ben yolu biliyorum. Ahan da burası. Ahan da burası. Tamam. Adam buldum, adam buldum. Ne yaptık ya? Kurtulduk mu? Ethan Bloxman. Ethan Bloxman. Ghost. Sen kimsin? Sarp. Sarp'cığım. Çıkalım mı artık? Ethan Blockman. Sağa gidiyorum. Şöyle. Aa, yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Geliyor geliyor geliyor. Aa, <laughs> Speed geliyor, Speed. <laughs> Speed geldi. <laughs> Speed git buradan. Çapraza gitmem lazım herhalde. Yolun sonu yok mu? Aha, asansör. Asansör. Geldi mi asansör mü? Ya hayır, geldim asansörmüş. Al beni al. Adam geldi. Geldiğim asansörmüş orası. Buradan çıkış yok ya o zaman. Değil mi? Yani bence yoktur ya. Olsaydı ben bulurdum onu kesin. Ama bence hiç çıkış yok. Keşke o odadan çıkmasa. Aha! Bloxman. Ethan Bloxman. Nerede? Aha! Gördüm orada. Geliyor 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 geliyor. İnşallah sizi yer de ben de kaçarım. Abi yine mi aynı asansör? Aha. <laughs> Aa, Speed geldi. <laughs> Tamam ya, bence bu oyunu bitirmenin imkanı yok çünkü oyun bitmiyor. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Ben bugüne kadar hiçbir oyunda bu kadar fazla bağırdığımı hatırlamıyorum. Arkanızdan kovalama olayı gerçekten çok sıkıntılı. Aramızda oyunu geçebilenler varsa yorumlara yolları yazsınlar. Bir sonraki bölümde oynarız, bitiririz. Eğer bu tarzda daha fazla oyun videosu istiyorsanız videoya like atmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.